Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menbe'i bağı belagat, ol mahzenu fazlu saadet, ol andelibi gülzar-ı fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz yerfa'ul İbrahimul kavâ'ide minel beyti ve İsmailu Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Rabbena vec'alna muslimeyni leke ve min zürriyetina ummeten muslimeten lek. Ve erina menasikena ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, değerli cemaat-i müslimin, öncelikle bugün Cuma dersini yapmak üzere sohbetini bana veren hocamıza teşekkür ediyorum. İnşallah namaz vaktine kadar ala kaderil imkan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin malumunuz önümüzdeki pazarı pazartesiye bağlayan gece Veladet-i Ahmediye diyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumuyla ilgili ayet-i kerimelerin ışığında, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti ışığında birkaç kelam etmeye çalışacağız. Cenab-ı Hak ben kardeşinize anlatacağım dersimde anlatma kolaylığı, siz kardeşlerime anlatılanları anlamayı ve cümlemize duyduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem malumunuz Rebi'ül Evvel ayının 12'sine tekabül eden bir pazartesi günü Allah Resulü Mekke-i Mükerreme'de dünyaya gözlerini açıyor. Onun doğumuna gelmeden evvel Efendimiz'e risalet verildikten sonra Ashab-ı kiram merak ediyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumu ile ilgili, o günler ile ilgili bir şeyler anlatmasını istiyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de diyecek ki, Ene davetu Ebi İbrahim, ben babam İbrahim'in duasıyım. Ve büşra ehi İsa aleyhisselam, kardeşim İsa aleyhisselamın müjdesiyim. Ve ra'at ümmi hine hamelet bi, annem hamileyken, annem bana hamileyken şöyle bir rüya görüyor. Ennehu harace minha nurun ezaat lehu kusuru Şam. Annem hamile olduğu esnada içinden bir nurun gökyüzüne yükseldiğini ve Suriye topraklarını, Şam topraklarını tamamen aydınlattığını görüyor. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söylemiş olduğu, ben İbrahim aleyhisselamın duasıyım diye nitelendirdiği o dua, Kur'an-ı Azimüşşan'da hepimizin okuduğu Bakara suresi, ilk sure Bakara suresinin 127. ayetinden başlıyor. İbrahim aleyhisselam, insanların ikinci atası, şöyle yalvarıyor. İsmail aleyhisselam ile Beytullah'ı inşa ederlerken ve id yerfe'u İbrahimul kavaide minel beyti ve İsmailu Rabbena, ey Allah'ım, ey Rabbimiz, tekabbel minna, bu yaptığımız bu hayrı, bu güzelliği, senin rızanı kazanmak doğrultusunda yaptığımız bu güzelliği Ya Rabbi kabul eyle. İnneke entes semi'ul alim.
Ya Rabbi sen her şeyi işitiyorsun. Ya Rabbi sen her şeyi görüyorsun. Senden gizli hiçbir şeyin yapılmayacağını, kalplerin içerisinde bile hiçbir şeyin gizlenmeyeceğini, kalplerin içerisine bile nüfuz etme gücüne, kuvvetine sahip olan sensin Ya Rabbi. Biz bunu samimi bir niyet ile yaptık. Ya Rabbi sen bunu bizden kabul eyle. Ve devam ediyor. Bir peygamber, bir baba, ondan sonra gelecek topluluklara nasıl dua etmemiz gerektiğini bizlere öğretiyor. Hani yaşadığımız dünya üzerinde insanlık bugün geldiğimiz noktada herkes ben diyor, herkes bana diyor, herkes benim olsun diyor. Ama dünyaya nuru yayan, dünyaya ışık saçan peygamberler ise sadece kendi dönemlerini düşünmüyor kardeşlerim. Kendilerinden sonra dünya üzerine gelecek hayırlı halefler içinde bakınız nasıl güzel dua ediyorlar. Rabbena vec'alna muslimeyni leke ve min zürriyetina muslimeten lek. Ya Rabbi, bizleri hani Müslüman ama en güzel Müslümanlardan eyle. Örnek olan, kitabı yaşayan, senin dediklerini gerçekten hayatında tatbik eden örnek Müslüman olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Hani sadece kimlikte Müslüman olmak yeterli değil kardeşlerim. Yani sokağa çıktığımız zaman, çarşıya çıktığımız zaman kime sorarsan herkes Müslüman. Ama bir peygamber dua ederken, senin İslam'ı tarif ederken Müslümanlardan neyi bekliyorsan, hani ya Rabbi senin katında Müslüman teslim olan insan nasıl olması gerekiyorsa bizleri onlardan kıl ya Rabbi. Daha ve min zürriyetine ümmeten müslimeten lek. Ve bizim neslimizden, bizim zürriyetimizden, bizim sulbümüzden gelecek evlatlar, Ya Rabbi onlar da hayırlı haleflerimiz olsunlar. Onlar da sana sadece ama sadece sana teslim olsunlar. Maddiyata köle olmasınlar. Senin rızan doğrultusunda sadece ama sadece senin önünde eğileceğini bilsinler.
Kardeşlerim, malumunuz ayet-i kerimelerin öyle bir özelliği vardır ki Kur'an ayetlerinin hem nazil olmuş olduğu toplumlara hitap ederler ama kıyamete kadar tazeliğini muhafaza ederler. Hayal ediniz, Mekke-i Mükerreme'de nazil oluyor bu ayet-i kerime. İbrahim Aleyhisselam Mekke-i Mükerreme'de yapıyor bu duayı. Mekke-i Mükerreme'de yapılan bir dua kıyamet sabahına kadar, yani bugün de aynı tazeliğini, aynı samimiyeti, Müslümanların istemesini, örnek olmasını, örnek olsun diye Rabbimiz Celle Celaluhu onu bizlere hikaye ediyor. Kur'an'ın böyle bir özelliği de vardır. Kıyamete kadar her devirde her kesim insana hitap etme özelliği var. Ve erina menasikena ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Ya Rabbi, yapmış olduğumuz hac menasiklerimizi kabul eyle. Ya Rabbi, yapmış olduğumuz tevbeleri kabul eyle. Çünkü tevbeleri kabul edecek, kusurları bağışlayacak senden başka kapımız yoktur ya Rabbi. Ve ayetin devamında hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem demişti ya, ene davetu İbrahim. Ben İbrahim aleyhisselam, babam İbrahim aleyhisselamın duasıyım demişti ya. İşte İbrahim aleyhisselamın duası da geldi. Rabbena veb'as fihim rasulen minhum. Ya Rabbi, bizlerden, benim neslimden, benim soyumdan ileride gelecek öyle bir elçi dünyaya getir, öyle bir elçi gönder ki o elçi neyi yapsın? Yetlu aleyhim ayatike, onlara senin ayetlerini tilavet etsin. Senden bahsetsin. Peygamberler onları yapıyor değil mi? Efendiler efendisi, efendiler efendisi Ebu Kubeys Dağı'na çıktığı zaman Mekke-i Mükerreme'deki insanlardan maddiyat namına bir şey istemiyor. Hatta Mekke'deki müşrikler eğer başımıza geçmek istiyorsun diyecekler. Seni lider yapalım. Eğer en zenginimiz olmak istiyorsan istediğin kadar mal mülk verelim. Eğer evlenmek istiyorsan istediğinle seni evlendirelim. Hastaysan tedavi edelim. Yani bir insanın reddedemeyeceği bütün teklifleri yapıyorlar. Ama Allah Resulü'nün ne dünyalıkta, ne namda, ne şöhrette gözünün olmadığını da kavrayacaklar. İbrahim Aleyhisselam bir baba olarak öyle yalvarıyor.
Senin ayetlerini anlatsın ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete. Neyi? Kitabullah'ı talim etsin, onlara hikmeti öğretsin ve yüzekkihim, onları tertemiz bir hale getirsin. Kur'an öyle değil midir? Kur'an insanı tertemiz hale getirir. Kirlenmiş kalplerimizi temize çıkarmak istiyorsak Kur'an'ın nuruyla kalplerimizi yıkamamız gerekiyor. Kalplerimize gün içerisinde Kur'an'dan bir ziya, bir şifa sunmadığımız gün, o gün kalbimiz zulmet içerisinde olduğunu söylüyor Efendiler Efendisi. Ve yüzekkihim inneke entel azizul hakim. Ya Rabbi, sen izzet sahibisin, sen hikmet sahibisin. İbrahim aleyhisselam ileride gelecek evladı için kardeşlerim böyle yalvarıyor, böyle dua ediyor. Efendimiz şunu da diyecekti. Ben kardeşim İsa'nın müjdesiyim. Onu da Rabbimiz bizlere Saf suresinin 6. ayetinde anlatıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kâle İsa ibn Meryem'e, İsa aleyhisselam, Meryem'in oğlu İsa aleyhisselam şöyle diyor kavmine: Ya beni İsrail'e, ey beni İsrail, ey İsrail oğulları, inni Rasulullahi ileykum, ben sizlere gönderilmiş Allahü Teala'dan sizlere iyi kötüyü anlatmak üzere, Allah katında neyin makbul neyin merdut olduğunu anlatmak üzere gönderilmiş bir elçiyim. Hani bizim Türkçemizde güzel bir söz vardır. Derler ya, elçiye zeval olmaz. Elçi neyle görevlendirilmiş ise o görevi en güzel bir şekilde, eksiksiz bir şekilde yerine getirmek ile sorumludur. Allah Celle Celaluhu tarafından gönderildim ben. Bunu evvela bunu kabul edin, bunu kavrayın. Peki neydi benim görevim? Müsaddikan lima beyne yedeyye minet Tevrat. Benden önce gönderilmiş Tevrat'ı tasdik etmek üzere, Tevrat üzerine yaşamak üzerine, Tevrat'ı anlatmak üzere gönderildim. Ama ve mübeşşiran bi rasulin ye'ti min ba'di ismuhu Ahmed.
Bir de sizleri öyle bir peygamber ile müjdeliyorum ki o benden sonra gelecektir. O Hatemül Enbiya olacaktır. O Ahmet'tir. Onun ismi Ahmet'tir. فَلَمَّا جَاءَهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ. Vaktaki o peygamberin geldiği gün gelecek. Hani dünya üzerinde İsa Aleyhisselam'ın peşinde olduğunu iddia eden insanlar, evet İsa Aleyhisselam bir şey söylemişse biz kabul ediyoruz diyen Beni İsrailler veyahut da Nasara, o ismühü Ahmed cümlesi geldiği zaman biz teslim olduk. Biz Ahmet'in dinine tabi olduk. Ahmet haktır demeleri gerekiyordu. Ama فَلَمَّا جَاءَهُمُ بِالْبَيِّنَاتِ, bu deliller, apaçık deliller geliyor. قَالُوا هَذَا سِحْرٌ مُب۪ينٌ. Her zaman yaptıkları, her zaman sarf etmiş oldukları cümle bu apaçık bir sihirdir. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu andan sonraki değişimi fark edebilmemiz için, Allah Resulüne ne kadar ihtiyaç olduğunu kavrayabilmemiz için Allah Resulü doğmazdan evvelki Mekke-i Mükerreme'yi, dünyayı birazcık tahayyül etmemiz, hayal etmemiz gerekiyor. Yoksa günümüz dünyasında evde otururken Allah Resulü bir peygamber gönderdi anlamında Allah Resulü'nün risaletini, doğumunu anlamaya çalışırsak anlayamayız. Dünya üzerinde bir kavram kullanılıyordu. Kullanılıyor. Ne diyoruz? Cahiliye devri diyoruz. Peki bizim lügatimizde biz cahil kime cahil lafzını kimin için kullanırız? Okumasını, yazmasını bilmeyen, ilimden, fenden uzak olan kimseye biz ne deriz? Cahil deriz. Mekke-i Mükerreme böyle değildi. Mekke-i Mükerreme'de şiir yazacak kadar edebiyata vakıf olan insanlar vardı. Mekke-i Mükerreme'de zülmecaz ukaz panayırları yapılırdı. Mekke-i Mükerreme'de insanlar daha fasih bir lisan ile şiir yazmak için yarışlara giriyorlardı. Dilin en güzelini onlar konuşuyorlardı. Ama ve lakin cahil dediğimiz zaman şunu anlayacağız. Allahü Teala'nın dışında başka bir mabuda tapıyorsa bir toplum cahildir.
Allahü Teala'nın dışında başka bir güce, bir kuvvete tapıyorsa, eğiliyorsa cahildir. İnanç bakımından cahildir. İşte dünya böyle bir cehaletin kıskacı içerisinde. Mekke-i Mükerreme'de de bu zirveye çıkıyor. Mekke-i Mükerreme'de zenginsen, Mekke-i Mükerreme'de nüfuzluysan, Mekke-i Mükerreme'de tabiri caizse arkanda sağlam insanlar varsa, ne istersen yapabilirsin, kimse sana hesap sormuyor. Ama Mekke-i Mükerreme'de bir galipsen, bir Bilalsen, Mekke-i Mükerreme'de seni sahiplenecek kimse yoksa, isteyen istediği zulmü sana reva görebiliyor. İşte böyle bir zulmetin ayyuka çıkmış olduğu bir demde Mekke-i Mükerreme'de Rebiül Evvel'in 12'sinde Efendiler Efendisi, Allahü Teala'nın Habibi Muhammed Mustafa alemlere rahmet olarak kardeşlerim dünyaya gözlerini açacak. Henüz dünyaya geliyor. Ama dünyanın her tarafında o gecede farklı olayların olduğunu anlatıyor tarihçiler. Efendiler Efendisi'nin doğduğu demde, doğduğu saatte 1000 yıldan beri hiç sönmeyen mecusilerin ateşi sönecek. İran Kisrası'nın sütunları hak ile yaksan olacak, çatırdamaya başlayacaklar. Evet, bu gece farklı bir olay var. Bu gece Ahmet dünyaya gelmiş. Babadan yetim Abdülmuttalip alacak. Beytullah'ta herkesin önüne gidecek. Diyecekler ki Abdülmuttalip, bu yetime hangi ismi koydun? Abdülmuttalib'in kullanmış olduğu mükemmel bir cümle vardır. Diyecek ki yeryüzünde halk, gökyüzünde hak onu övsün diye ona Ahmet dedim, ona Muhammed dedim diyecek. Evet, kıyamet sabahına kadar Muhammed ismi övgüye layık olacak. Hani Mekke-i Mükerreme'de bir takım insanlar vardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olduğu demlerde Allah Resulü'nün erkek evlatları vefat ettiler diye onunla alay edecekler. Hatta o kadar ileri gidecekler ki insanlıktan istifade etmemiş insanlar ona ebter diyecekler. Soyu kesik, soyu devam etmeyen kimse diyecekler, alay edecekler. Halbuki bizim geleneğimizde Efendiler Efendisi'nin öğrettiği gelenekte şu vardır.
Bir kimse, bir Adem bizim düşmanımız bile olmuş olsa onun acılı gününde her şeyi unuturuz biz. Öyle değil midir? Onun acısını paylaşmaya çalışırız. O acılı günde kavgamızı bir tarafa bırakırız, gideriz. Acın vardır, evladını kaybettin, acın vardır, anneni kaybettin, acın vardır, babanı kaybettin diye başsağlığı dileriz. Ama nasipsizler, efendiler efendisi sırf risalet getirdi diye, peygamberliğini ilan etti diye Allah Resulüne farklı yakıştırmalarda bulundular. Ama onların isimleri sadece tarih kitaplarının köşelerinde biliniyor. Efendiler efendisi ise müminin gönlünün baş köşesinde yerini tutuyor. Öyle bir sevgi ki dünya üzerinde en çok düşmanlık yapılan kimse bir kesim tarafından olmasına rağmen dünya üzerinde en fazla eser bugün onun adına yazılıyor. Dünya üzerinde 24 saatin tamamında dünyanın her tarafında Eşhedü enne Muhammeden Resulullah ifadeleriyle sadece ama sadece onun ismi anılıyor kardeşlerim. Rabbim nasıl bir değere sahip olduğumuzu bizlere idrak etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi doğumunu kutlayacağımız Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi mümin olarak, muvahhid olarak sevmemiz gerekiyor. Bu da Rabbimizin bizlere bir emridir. Diyor ki bizlere Rabbimiz, Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallah. Eğer sizleri yoktan var eden, sizleri yoktan var eden Allahü Teala'yı sevdiğinizi iddia ediyorsanız, ki iddia ediyoruz. Biz çoluk çocuğumuza ilk öğrettiğimiz cümledir, değil mi? Yeryüzünde en çok seveceğimiz zatın Allah olduğunu öğretiriz. Eğer bunu iddia ediyorsanız fettebi'uni, öyleyse bana tabi olunuz. Yuhbibkumullah, Allah da sizi sevsin. Ve yagfir lekum, Allah sizi severse kardeşlerim, ve yagfir leküm, sizleri ne yapar? Affeder, mağfiret eder. Ve yagfir lekum zunubeküm, günahlarınızı affeder. Vallahu gafurun rahimun. Allah mağfiret sahibidir. Allah merhamet sahibidir. Rabbimiz alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda bir hayat yaşamayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.